Ya.
Dil taklidi.
Ha? Al sana bu rezalet.
Aa!
AVM ile oynuyor. AVM sal! Sal! Tava falan var mı? Önce onu söyle bana.
Ne var mı?
Tava falan, tava.
Kardeşim her şey olur, her şey olur. İstediğini kullan.
Her şey. Tamam. Tamam.
M24 diyorsan ki ben kolsuzum, ikinci mermiyi tutturamam.
Tamam.
Tavayla da vurabilirsin tabii ki. Bu sana kalmış.
<laughs> Başa bak, aklım değil mi?
Güzel bir şifreyle oluşturuyorum hemen odamı ve seni çağırıyorum kardeşim. Hadi bakalım.
Tüfeği tahmin ediyorum.
Hadi bakalım. Oy. Şifreyi tahmin eder.
31.
Al al al.
Ay oy.
Oy. <laughs> Vallahi bak gene güldürdün beni.
31 komik mi sayılır değil mi kardeşim?
31'in neden komik olduğunu, 31'in neden komik olduğunu anlatmadım değil mi ben sana?
Anlat bunu, anlat bakayım nasılmış.
Anlattım mı anlatmadım mı şimdi, o önemli.
Anlatmadım. Anlattım da bir şey olabilir. Ama ben ilk defa duyuyormuş gibi dinleyeceğim Emir'cim. Hiç sıkıntı yok.
Harbi mi diyorsun? Bak gerçekten önemli bir şey bu çünkü.
Tamam. Ben biliyordum neye komik olduğunu. Fakat sen de biraz bir daha dinleriz ya. Kim lan YouTube dinleriz. Anlat.
Tamam, hemen başta diyorum ve anlatmaya başlıyorum. Şimdi 31 aslında komik bir sayı. Çünkü 31 asal bir sayıdır. Asal kelimesinin sonuna ak eklersek asalak olur. Harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir. Odun testereyle kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinde tersi de komedidir. Yani 31 komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için 31 komiktir. <laughs>
Ay kendimi şey yapasım geldi kardeşim. Yok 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 yok. Yok yok yok. Hayır hayır, ben kabul edemem buna.
Ama neden komik olduğunu anladın mı?
Böyle bir şey göremem.
Şimdi ben...
Yok yok, sus. Sus hadi, duymak istemiyorum.
Aa bak kendini patlattı ne?
Böyle bir şey var.
Tamam tamam.
Kendimi öldürürüm daha iyi lan bir daha böyle bir şey yapacağım ama.
Tamam tamam, sen rahat ol. Ben halledeceğim. Sana bir M24 İye. Aa. Tak. Hop bak bu bir.
Kardeşim hemen. Ay.
Ay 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 ay.
Oğlum espriden sonra mermilerim düz gitmiyor.
İşte bak bu yetenek. Ben kendimi hop. Senin bir ooo bir kırmızılık var silahında.
Oy! Aga aga.
Ben anlamadım. Böyle bir kalkan mı var? Değişik bir şey var arkadaşlar. Gördünüz mü onu?
Kanka o bükersen kalkan olur.
Ay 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 ay. Hop. Ay ay.
Oo öyle vursam var ya sana. Oy!
Ama yere yattım ya.
Kardeşim kaya kaya.
Vallahi.
Kaya kaya.
Tamam tamam. Naruto gibi arkadaşlar. Yeisso da Kaykay Parkı'nı özlemiş. Sıkıntı yok. İstiyorsan kumda getireyim. Kumda da oynarsın.
Kardeşim ağlama ağlama.
Ay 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 ay.
Vurabiliyorsan vur. Çok konuşma. Evet, bu ne ya koca karı gibi.
Ay.
Allah'ım. Gel bakayım buraya.
Ay.
YouTube bunu görmedi tamam mı? Böyle bir şey Yat kardeşim ya diyor bak zoom bekleme karı gibi ya.
Ay. Tamam.
Gibi ya.
Tamam tamam. Böyle oynamak istiyorsan böyle oynarız kardeşim. Arkadaşlar bu arada 50.000 aboneye çok az kaldı. 50.000 abone. Ayakta 1000 abone. <laughs> El ayak yani.
<laughs> Arkadaşlar nasıl etkenler altında oynadığımı görüyorsunuz lütfen.
Oy! Bak bu esprinin üzerine böyle bu vuruşta geldiyse arkadaşlar bir beğeninizi alırım vallahi bu videoya.
Oha.
Teşekkür ederim şimdiden.
Oğlum sen daha 2 gün önce yürüme bilmiyordun. Ne yapıyorsun lan sen?
Yo, yo, sen rahat ol kardeşim. Bana imkansız de otur izle, M4'ü ver sonra da.
Konuş konuş. Seversin sana ya neye?
Tamam tamam, bekle bekle bekle. Arkadaşlar Sasuke taktiği yapıyor bu arada, ben fark ettim onu. Ay vursam var ya. Bak sana şöyle bir vuruş yapacağım. Hop. Hop.
Şu an.
Ay vursam vallahi TikTok 1 milyon izlenme geliyordu gene.
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Vallahi <laughs>
Yani havada bir Mevlana gibi anasını dönüyor dönüyor aşağı düştü ya. Güvercin misin?
Yo.
Al al havada vurdum.
Ay ay.
Kafana.
Tamam.
Taklacı güvercin gibi yemin ederim arkadaş.
Pusarak pusarak mı oynanıyor kardeşim bu oyun? Tamam tamam.
Kardeşim ne pusması? Konuşuyordum.
Tabii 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 tabii.
Ay.
Aha ne?
Hoppa. Aşkım.
Ay ay ay.
İstedik kasalar yanıyor.
Ay ay ay.
Öl kardeşim, dur kardeşim hemen bir mermi, hemen bir mermi.
İstedik.
Ay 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 ay.
Aa! Bebek, bebek.
Tamam tamam tamam.
Kardeşim hep hem gacılar hem siz lan.
Ya kardeşim bu nasıl bir pusu? Ay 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 bak bu olmadı.
Ay.
Hop.
Ay öldüm, öldüm. Kardeşim vuramadıysan okey.
Hop tamam. Bak ben sinirlendim şimdi, bak böyle olmaz.
<laughs>
Bak bu saygısızlık kardeşim. Ben bu en son bu taktikleri hop. Ay ay ay. Aa ben de vurdum lan.
Ay bebek.
Ben de vurdum ya.
Of, yat lan aşağı, yat aşağı hep böyle.
Bekle bekle bekle.
31 mermim var arkadaşlar. 31 bin için 31 bin like miydi kardeşim neydi? Hop aa, aa konuşurken.
<laughs> 31.000 like arkadaşlar. Aynen öyle.
Oğlum konuşurken mi?
Tamam.
Aa, nasıl lan?
<laughs> Bir sinirlenmeye başladın ama değil mi?
Aa.
Bak benim en şey özelliğim rakiplerimi sinirlendirmektir. Mesela bak sinirlenmiyorsan olmaz.
Oğlum espri yapman yeterli o zaman. Kardeşim AVM mi? Erkek sen AVM ne?
Yo yo yo. Bug'a girmiş o. M24 normalde o bug'a girmiş.
Cidden yok yok rezalet rezalet. AVM ile oynuyor.
Yok yok, ne AVM'si? Kim AVM? Ben mi AVM oynuyorum? Ay ay ay.
<laughs>
Tamam. Sen.
Ben dedim ama bug'a girmişti. O 24 ya normalde.
Ben neyle oynuyorum?
Yok yok yok. AVM elime almam yani arkadaş.
Yat aşağı yat, konuşma konuşma konuşma.
Aa. Lan ne yapıyorsun lan orada? Ya bekle bak, sinirli oynamanın zamanı ya, sinirlendirdi arkadaşlar beni, bak böyle olmaz.
Ya görmeyeyim abimi daha. Böyle bir şey görmedim ya.
Tek. Oy oy oy.
Öldüm.
Oy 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 hop oy lan.
Son mermi, son mermi. Hayır. Abi dur lan, anlaşabiliriz.
Oy oy. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Hayır. Yat aşağı kar.
Ananı avradın.
Oğlum çok döndük, çok döndük. YouTube kör olduğun için I'm sorry beyler, sorry beyler.
<laughs> Bak vurdum vurdum hasar gitmedi efendim. Bu öyle olmaz.
Ha tabii tabii tamam tamam.
Bak geldim oraya, nerede? Oha.
Buradayım, burada, gel buraya. Gel buradayım, buradayım, gel buradayım, buradayım.
Ya vallahi gene vurdum bak gitmedi he. Bak kardeşim olmaz böyle.
Sit ya. Çok hiç gram zorlanmıyorum abi ben, böyle olmaz.
<laughs> Tamam tamam. Hemen arkaya bak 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 bak.
Kardeşim biz bunu 31'in gücü diyoruz.
Oyna kardeşim. Pusarak birazcık daha pus.
Oynadım kardeşim.
Birazcık daha bekle o.
Hayır.
Yok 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 yok. Böyle bu kadar da pusulmaz kardeşim. Hani bak herhalde o önündeki tren vagonu senin gacın kardeşim.
Yok diye vuruyor.
Bu kadar da ay ay ay. Ay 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 bak bak. <laughs>
<laughs> Kızıl şerefsiz ya.
Hop, hoplayıver çekirge. Bekle bekle. Zıplama ki.
Gel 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 git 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 git. Ha?
Aa. Bak bak.
Oğlum geliyorum geri.
Ama bak 13 kill aldırttım sana. Neden diye bir sor.
Neden kardeşim?
Tersine.
31. <laughs> Kardeşim ben hemen bozdum bunu, hemen bozdum, lütfen lütfen.
<laughs> Gülelim diye.
Hak yolundayız abi.
Oy. O zaman sıra bende.
Bugünlük en azından. Tamam kardeşim.
Tamam.
Oo.
Tamam tamam.
Biz şimdi 3 kere yapacağız.
Lan AVM.
İkisini alan mı? Ay! Bence kafasını alan kardeşim.
<sighs> Bu hiç hoş değil. Bak bu M24 beni sinirlendiriyor arkadaşlar. Ay ay ay.
Oğlum al.
Ay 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 ay.
Vallahi şarjör değişen gram normal değilsin kardeşim. Kandırdım.
Tamam. Hop. Ay ay ay.
Oğlum ya niye göstermiyorsun?
Tamam tamam. Oo bak bu Sasuke taktiği bu. Sasuke'den öğrendim bu taktikleri.
Ah!
Bak 13'ü aldım arkadaşlar bak. Sizin için aldım. Artık kazanma zamanı. Güldük eğlendik. Bu kadar da olmaz.
Saklanma lan. Oğlum saklanma. Gelsene buraya. Gel gel seni şey yapayım mı dediğim mi?
<laughs> Nubiso. <laughs>
Oğlum. Oğlum. Bekle lan.
Bak zıplayarak vurdu mu beni oradan?
Oğlum.
Zıpladım bak bir anda. Hop. Tamam.
Sus!
Oğlum MS'im var, MS'im.
Yo yo bak bak. Tabii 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 tabii. Benim de pingim var kardeşim. Herkesin pingi var. Bir senin mi pingin var?
Ay ay kaya kaya oğlum.
Yusuf arkayı aç bak kapını hemen. He.
Ay ay tamam tamam tamam. Konuşarak anla. Hadi kardeşim base'ine git.
Oğlum Yusuf.
Uğraştırma beni.
Oğlum vallahi iki kere kaydı lan karakter. Tamam 16 16. Tamam. Topla bir çıkar.
16 ise artık 17 kardeşim.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
17 olursa 17 yerse ne oluyor?
<laughs> Sıfırlamadan <laughs> Karnı doyuyor ama. <laughs> Ya ben de kötü espri yaptım bunun yüzünden ya.
<laughs>
Ya. Allah'ım Allah'ım.
Vallahi bak bu işi çözmüşsün sen, bak bak bu işi çözmüşsün, ben beğendim.
Adamın yenisi yok o zaman.
Hop. Oy oy oy.
Hayır hayır hayır. Aman hayır.
Ay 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 ay.
Hayır abi dur abi dur abi. Allah. Nefsiz. <laughs> Allah sese bak. Sese bak sinirleniyor. Lan yapma yapma. Allah'ım Allah'ım. Yok abi ben böyle adam ulti. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Koyayım.
Lan lan vuramadım ya lan.
Adam ulti açtı ulti.
O nasıl piklemek? O kendini gösterdi, kendisini göstermedi aynı zaman. Tamam tamam bak böyle olmaz. Oy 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 oy. Bak şimdi. Hop. Oo, tamam.
Oy. Gel lan buraya.
Ay ay ay.
Lan ya vallahi bak bir şey deneyecektim de.
Bebek. Bebek kardeşim.
The red team doesn't have a lot of time left.
Duvara yaslıyordum fark ettim. Duvara yaslıyordum fark ettim.
Of.
Aynı anda vurduk. Aynı vurduk. Aa, nasıl düşmedi?
<laughs> Yok mu şimdi 20 saniye boyunca senden kaçmam?
Hay adam mısın lan?
Uy, kardeşim dostluk kazansın mı peki? Tamam vallahi bak seni vururum ama gel mide ortaya gel. Vur beni, dostluk kazansın.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yok kardeşim ne dostum.
Tamam.
Zayıf oyuncusun. Gram umurumda değil.
Tamam.
<laughs>
Tamam tamam. Oo demek öyle.
Gel lan gel.
Tamam.
Blue team victory.
Niye gelmedin? Gelseydin ya.
Yo.
Oo tamam.
Ben 20 saniye boyunca kaçabilirdim arkadaşlar ama dostluk kazansın diye kaçmadım. Güzel. Tamam. Tamam.
Ne dostu kardeşim ya? Ne dostu ya? Dostu başka yerde kazandı.
Yo yo. Geldim işte dostum kardeşim, yüzün gülsün be.
Vurur.
Tamam.
Aga be.
Tamam.
Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok dostum dostum. I'm sorry dostum.
Dostum dostum. Az önceki maçı ben kazandım sayıyorum arkadaşlar. Zaten kazanmıştım. Dostluk kazansın diye saldım. Şimdi gerçekten sinirli oynayacağım. Ben oyunculuğunu. Bu arada arkadaşlar bak mesela Naruto ile vs.
Lüp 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 lüp.
<laughs>
Bundan sonra böyle kardeşim. Nereden ya?
Arkadaşlar mesela bak ben Sasuke'yi çok rahat yenebiliyorum. Artık oyunculuğuna alıştım. Ama mesela hop.
The blue team has
<laughs>
Ay 104 yedi.
scored for the first time.
Nereden vurdun lan?
Bak bakayım ben o. Aa, dur bekle göstereceğim sana, benim vurabilecek misin bakalım. Vurabilir misin, vuramaz mısın?
Oğlum bana heyecan yaptırma.
Lan yapma yapma. Ne?
Lan flash bombası atmıştım.
Enemy down! Cover me!
<laughs>
Günüm günüm bekle.
Dead!
Ya oğlum ya.
Tamam.
Oğlum sonra gebek.
Gel gel gel.
Enemy down!
Aa.
Oy tamam tamam oğlum var ya aklını alacağım lan.
Bak bak bu zayıf oyuncu silahını aldım reload atarken. <laughs> Lüp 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 lüp. Lüp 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 lüp. Neredesin lüp lüp lüp?
Nice shot!
2 M24.
Ne?
Tamam.
Reloading!
Tamam.
Gel kardeşim, bize bir sürprizim var, gel.
Oo.
Kill!
Gel kardeşim gel. Bir tanesi kaçmış olabilir ama sıkıntı yok. Sadece yanlışlıkla parmağım değil, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bundan sonra böyle kardeşim.
Okey, okey.
Ya sen zıplayacak mısın sen?
Nice shot!
Ya inanılmaz, bak bak bak.
Sen zıplayacak mı? Ha?
Kardeşim bu oyun böyle oynanmaz bak. Bu zayıf oyunculuktur, onu ben sana söyleyeyim.
Gel kardeşim. Ay. Ay. Aa, aa, şey bitti.
Killing spree for the red team!
Ha o değil ki geldi ama geldi. Sıkıntı yok.
<laughs> Arkadaşlar bir kolsuzluğum tuttu ya. Bu neymiş böyle ya? Bu hiç hoş değil.
Yok kardeşim ben açtım.
Bak bu oyun hiç hoş değil.
Target down!
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Bak sinirlenmeye başladım. Sinirli oynamak istiyor. Oynayalım. Tamam tamam. Ay ay ay. Ay ay ay, quick scope attım.
Ay.
Lan.
<laughs> Oğlum bizim genler lan babadan olan bizimki Victor'luktan.
Aa.
Rahat ol lan Victor'dan biz.
Böyle bir şey yok bu arada. Bu öyle bir şey yok.
Expired!
Ananı sik.
Tamam tamam. <laughs>
Ne oldu?
Agla kardeşim. Bak bu yetenek farkı mesela. İyi oyuncunun silahı güçlü olur. Neden diye bir sor.
Ne?
Çünkü öyle.
He.
Allah Allah.
Aldım ya. Abi öldüm. Oğlum bırak lan abimi.
Nice!
Bırak lan abimi.
Bir 3 kill daha alayım kardeşim hemen hızlı bir şekilde.
Kill!
Tamam tamam.
Lan AVM'yi bırak AVM'yi.
Tamam.
Clear!
Oğlum anca AVM'ye zaten anca AVM'ye.
<laughs>
Al lüp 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 lüp.
Oo.
Al sana lüp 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 lüp.
Bak ayıp olmasın diye vurmadım he. Ayıp oluyordu, vurmadım bak, fark ettim onu.
Kardeşim ayıp yataklı yataklı okey.
Oo.
İyi misin dayı?
Tamam gel bakalım gel. Eğlendireyim seni bir. Aa gördüm. Aa nasıl ölmedi?
Nasıl abi?
Ay
Ama kardeşim duvar yapacaksan bir şey yapalım yani. Öyle olmaz.
ay.
Adam 17 duvar ya.
Bunlar lüp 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 taktiği.
Ha? Al sana ha, bu da lüp lüp lüp.
Aa vallahi vurdum vurdum, ben de vurdum, ben de vurdum.
Bu da 31 taktik kardeşim.
Bu oyun bozuk arkadaşlar, ben fark ettim onu.
Çünkü oğlum 31 lüp lüpten büyüktür.
Fark edenler <laughs> yazsın yorumlara.
Ne yapıyor ya? Hop 360 atıp bir şeyler yapıyor. Kardeşim sen nesin böyle ya? Balerin falan mısın ya? Nerede çalışıyorsun?
Baba izle şimdi bak ne yapacağım. <laughs>
Oğlum almasın, ayağım takıldı ondan vurdum. Yoksa vuramazdım.
Kardeşim hadi kardeşim.
Sen niye ölmedin?
Dön beyzine, dön beyzine. Gel gene vurayım. He hop. Ay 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 ay. Bak.
Kardeşim hep böyle mi yapacaksın? Hep böyle kaçacak mısın?
Şimdi bak böyle oraya eğim koyup beklemek hiç hoş değil. Bunlar benim taktiklerim.
Ya ne yapıyorsun? Adam hala orada yok.
Bak sana bir şey değil mi? Çok çok çok
Mouse'uma tutam, eğimi üstüne tutam, sol klik atam. Ben böyle bir şey görmedim ya.
bak harbi diyorum, çok saygısız bir vuruş yaptım sana orada. Ölseydin eğer ki bayağı eğlenirdim yani. Bayağı böyle disrespect bir vuruştu yani, öyle diyeyim sana.
Ya hey.
<laughs> Bacağına denk geldi ama bak şanslısın.
Öldün ya.
Ay. Tamam tamam, istiyorsan avans verebilirim biraz tabii hani.
Hayır hayır, avans istemiyorum. Aslan parçası.
Oo, oo.
Avanslı görüntü. Ya seve seve ya vura vura alacağım lan, bekle lan, geliyorum oraya.
Bak. Tamam bak aynen öyle.
Çok kızdım.
Aynen öyle bak aldın şu anda.
Oğlum o.
Aa.
Ya buraya gel. Ya kardeşim götürüyorum soktum, yeter yeter. Şerefsiz şanslı bile şanslı. Ölmüyor. Emir bak. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Allah belanı vermesin senin be çocuk.
<laughs>
Bir daha yapma oğlum önümde. Bir daha yapma. He?
Kardeşim eğimli vuruş yapan yumruğa koşan.
Oğlum ya.
Bu ne kardeşim? Böyle oyun mu olur? Yok. Aha bak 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 geliyor geliyor, hazır mısın bak.
Ya siktir git ya bak.
Bak. Oo. Hop tamam tamam. <laughs>
Tamam tamam tamam. Sinirlendiriyor benim bu çocuk, sinirlendiriyor.
Hop tamam. Oo vallahi geliyormuş. Hop tamam, o da olmadı. Oy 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 oy.
Al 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 oğlum al.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Reloading!
Olur öyle, olur öyle, sıfır sıkıntı. Şöyle bir şey yapsak.
Ne yapıyorum be?
Enemy down!
<laughs>
Ya yüksek elolardaki bronz gibi ben koyayım. Ne yapacağını kestiremiyorum.
Ama o taktik nasıl?
Kötü. Ölsüne be oğlum, öl öl.
Killing spree for the
Ha,
Ay
blue red
ha.
ay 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 ay, bu neymiş kardeşim ya?
team!
Bu neymiş ya?
Ya bunu nasıl böyle oğlum? Bunu nasıl şerefsizlik yapacağım ben?
Tamam. Aa.
Ha, hayatta oynamam, hayatta oynamam. Kaçtım ki.
Bu ne kardeşim, böyle olmaz.
Kardeşim buradan ne oldu?
Aa. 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 Tamam.
Kardeşim biz...
Dead!
Oy, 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 oy.
Oy.
Nasıl ama kandırdım?
Bir dakika boyunca kaçacağım ben, hadi bakayım.
Ben o mermiye yani geliyorum sandın. Bunlar taktiksel. Kaç kardeşim. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Kaç. Ya da saklanabilirsin ama kaçamazsın mı yoksa?
Dursam dikkat kardeşim.
Kill!
Ay.
Kardeşim benim teyze ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Ay ay ay. Ay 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 ay.
Yusuf.
Tamam geliyorum geliyorum. Bak çok sinirlendim şu an.
Oğlum çok kanser oynuyor çocuk Yusuf. Ben ne yapayım beyler?
Yo yo yo.
Görmüyor musun bak, zıplıyor hopluyor. Zıplıyor hopluyor bir şeyler bak bak. Abi kafasını böyle çıkartıyor. Ben ne yapayım buna? Ne yapayım buna?
Aa!
Vurma lan.
Enemy down!
Şerefsiz Emir. Şerefsiz Emir. Orayı sen eğim mi tutuyordun yoksa?
Bak bak bu saygı duyacaksın vuruş.
Reloading!
Yo direkt refleks kardeşim. Reflex is coming. Bu saygı duyacaksın vuruşuydu.
No mercy!
Bu da yat aşağı vuruşuydu. <laughs> Tamam tamam.
Bu da kesti ama boş yapma.
The blue team is in the lead.
31 vuruşuydu ha. Hadi bakayım.
Oho, bak bu vuruşu beğendim işte, bak bu vuruş hoşuma gitti. Ay ay ay.
Clear!
Oy.
Ay ay ay. Oo, bak öyle bu iş hoş değil.
Quick scope, quick scope.
Reloading!
Hiç hoş değil arkadaşlar. Koy kardeşim, geldim oraya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Öldüm.
Dead!
Ay refleks.
Vallahi arkadaşlar bak.
Kardeş ya ya.
Ben kaçam. Ben bu ne kardeşim? Nereye kadar kaçacaksın? Hadi vur.
O böyle lan. Lan nasıl düşmüyor? Obez tuttu, obez tuttu.
<laughs> Aa, vuruş alan kazanır, vuruş alan kazanır, vuruş alan kazanır. Bak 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 bak. Aa, bak bak nasıl saklanıyor.
Red team
Lan.
Buradayım oğlum, buradayım, buradayım.
victory.
Arkadaşlar vallahi vallahi
Lan lan. Oo!
güzel bir maçtı bence. Yani dostluk kazansın diyelim. Videoyu burada bitirelim.
31'in gücü kazansın.
İzlediğiniz için harbi 31 için 31'in gücü adına kazandık.
31'in gücü kardeşim ha. Ha.
Bu maçta tek gerçek zafer 31'indir. Tek gerçek kazanan 31'dir.
<laughs>
Tamam. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone değilseniz abone olup yorumlara Malisto yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim. <laughs>
Evet, aldım kardeşim, al.
Hadi kendinize iyi bakın. Son bir sözüm var mı kardeşim?
O 31 kardeşim.
Teşekkür ederim sözlerin için. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
31. Aynen öyle. <laughs> Hop 31 diyerek kapatıyorum. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, tamam.
İyi eğlenceler.
Tüp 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 tüp.